Tepe Tesisat'tan herkese merhabalar. Bugün bir müşterimizin mutfak tıkanıklığını açtık. Makineyle, robot makineyle. Lakin şöyle şunları koyalım. Evyenin iç kısmındaki şu parçada da bir tıkanıklık fark ettik. Suyun gitmesini bekledik. Şu an bilerek su açmıyoruz, dolmasın diye. Yapacağımız işlem en azından biraz daha faydalı olsun diye. Şimdi doğal yöntemlerle kimyasal kullanmadan biz herhangi bir kimyasalı, asit, sıvı, jel, toz bunların hiçbirisini biz önermiyoruz. Tesisatın iç kısmındaki pimaşlara zarar verdiği kadar evyenin kendi içerisinde de bir karartma oluyor. Zaten toz ya da jel kimyasalları çinko, alüminyum gibi ve cam evyelerde kullanılması kesinlikle sıkıntılıdır. Üzerindeki talimatları okuyarak ilerleyiş yaparsanız daha iyi olur. Burada şu an bugün doğal yollarla basit tıkanıklıklar nasıl açılır onu göstermiş olacağız. Dilimiz döndüğünce. Şimdi çay bardağıyla değil de biz bu şekilde yaptık. Müşterimiz de bu bardaklardan varmış. Normal karbonat, bildiğimiz karbonat, toz karbonatı yarım çay bardağı olarak hesapladık böyle. Bunu hesaplamasını şöyle de yapabilirsiniz. 10 yemek kaşığı 100 miligrama tekabül ediyor. Şu anda burada 50 miligram var. 5 yemek kaşığı tekabül, hemen hemen o kadar. Bardak küçük görünüyor olabilir. Bir de sirkemiz var. Normal üzüm sirkesi bu. Elma sirkesiyle daha önce denedik. Herhangi bir video çekmedik ama üzüm sirkesiyle deneyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bunların ikisi birlikte birleştiğinde nasıl bir reaksiyon, nasıl bir tepkime giriyor, ona göre de bir burada görüntü almaya çalışacağız. Umarım alırız. Bir de kaynamış suyumuz var. Bir çaydanlık. Kaynar su olmasına dikkat edin. Normal kombinin ısıttığı dereceler belki pek fayda etmeyebilir ama kaynar su olmasına dikkat edin. Şimdi testimize geçelim. Evyenin içerisinde su olmaması, yani eğer ki çok yavaş gidiyorsa suyun gitmesini bekleyin. Yani evye doluyken bu işlemi uygularsanız çöp olur. Sonuç alamazsınız. Şimdi deneme yapacağız. Tam deliğe gelecek şekilde karbonatımızı yavaş yavaş döküyoruz. Bu şekilde. Tam deliğe gelecek şekilde. Gerekirse bir kaşık yardımıyla deliğin içine gönderebildiğiniz kadar karbonatı gönderin. Daha iyi olur. Yani gidebildiği kadar gitsin. O aradaki boşluğu doldursun yani.
Evet, bu bu kadar gitti. Daha sonra normal sirkemizi dökelim. Şu an tepkimeyi görüyorsunuz. Su da gidiyor gördüğünüz gibi, hani açıldı da aslında. Çok basit bir tıkanıklık ama bu böyle bir ana hat ya da pimaş tıkanıklığı değil. Evyenin kendi aradaki tıkanıklığı bu. Kaynamalar oluyor. Reaksiyon gösterdi, tepkime gösterdi. Şu an açıldı gitti. Tabii bu şekilde kalmıyor. Soğuk su dökmüyoruz. Dediğim gibi kaynamış. Fazla aşırı da kaynamasına gerek de yok. Böyle bu şekilde suyumuzu da dökelim. Hala kaynıyor şu anda. Biraz buhar olduğu için ben etrafını temizlemek için bilerek etrafına döktüm. Normalde bunu direkt deliğe dökmemiz lazım. Hala kaynıyor. Ama rahatladı gidiş. Daha önceki gibi değil. Şöyle hepsini bocalayalım biz. Suyumuz gitti. Varsa pompanız yine her ihtimale karşı suyu açıp şöyle bastırıp çekelim. Bastırıp çekelim. Bu kadar. Zaten girdap oluşturuyorsa bu çok güzel açıldığının işaretidir. Şimdi tabii evyenin altındaki esin, o akordeon giderinin de çok sağlıklı olması lazım. Giderin mesafesi, yüksekliği de çok önemli. Şu an müşterimizin evindeki basit tıkanıklığı da doğal yöntemlerle açtık. Buradaki avantajımız nedir? Kimyasal kullanarak vücudumuza, elbisemize, nefes alışverişimizdeki o genizde bırakan acı şeye tamamen şey vermedik, yani fırsat vermedik. O kimyasallarla çözüm her zaman neticeye ulaştıramayabiliyor. Dediğim gibi evyeye zarar verebiliyor. Altındaki akordeon gidere de zarar veriyor. Yumuşatıyor. Pimaşlara zarar veriyor. Pimaşların ek yerindeki contalara zarar veriyor. Bunlar da su kaçaklarına sebep oluyor. Şu an normal makineyle pimaştaki tıkanıklığı açtık. Oluşan yağ katmanlarını parçalayıp gönderdik. Bunu da video amaçlı. Normalde yapmıyoruz. Müşterimize de yardım olmak için bu şekilde bir şey yaptık. Hem siz değerli takipçilerimize, dostlarımıza da basit tıkanıklıklar nasıl açılır onu göstermek istedik. Yani yarım çay bardağı ya da bir bardak sirke, Yine yarım çay bardağı ya da bir bardak karbonat ve kaynamış bir çaydanlık suyu göndererek basit evye tıkanıklıkları ya da bu el yıkama lavaboları olur. Sabunların bıraktığı tortular tıkayabiliyor. Balçıklaşıp. Onları bu şekilde açabilirsiniz. Ama pimaşlarınızın içerisinde bir tıkanıklık var ise zaten evyenin alt kısmından dışarıya akar o yağlı sular. Böyle bir problem varsa hemen bizi arayabilirsiniz. İstanbul, Anadolu ve Avrupa yakalarında servislerimiz vardır. Siz değerli müşterilerimize gün içerisinde en kısa sürede yardımcı olmaya çalışırız. Kesinlikle robot makinelerle tıkanıklık açma işlemi yapılırken etrafa zarar verilmiyor. Herhangi bir şekilde bir dekorunuza zarar verilmiyor. Kısa sürede tıkanıklık açılıyor. Tertemiz bir şekilde test edilip teslim ediliyor. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi sunabilirsiniz. Farklı yöntemler varsa onları sunabilirsiniz. Çok çok teşekkür ederim. Bizi yorumsuz bırakmayın. Kalın sağlıcakla diyorum. Allah'a emanet olun.